Suç aydınlatma oranı genel itibarıyla en fazla ehemmiyet verilen konuların başında gelir.
2022 yılında emniyet ve asayişe ilişkin yürütülen çalışmalar kapsamında Samsun Valiliği'nde toplantı düzenlendi. Toplantıda açıklamalarda bulunan Vali Zülkif Dağlı, suç aydınlatma oranında Samsun'da Türkiye ortalamasının üzerine çıkıldığının altını çizdi.
Güvenlik birimlerimizin gerçekleştirdiği suç aydınlatma oranı %94.76 gibi yüksek bir rakamdayız.
2022 yılında Samsun'da suç aydınlatma oranı %94,76 olurken kasten öldürme suçunda ise aydınlatma oranı %100 oldu.
Kasten öldürme suçlarında %100, yani tamamı aydınlatıldı. Kaçakçılık ve organize suçlar tabii önemli bir çalışma alanı bizim açımızdan. Bu alanda 2021 yılında 2062 kişi yakalanmışken 2022 yılında 2392 kişinin yakalanması sağlandı. Bonzai'nin artık zaman içinde azaldığını görüyoruz. Esrar 2021 yılında 331 kilo ele geçirilmişti. 2022 yılında 294 kilogram. Çünkü esrardan da metamfetamin ve skanka nasıl bir kayış olduğunu birazdan rakamlarla sizlere göstermiş olacağız. Metamfetamin geçen yıl 2021 yılında 14 kilogram ele geçirilmiş iken 2022'de 44 kilogram ele geçirdik. Yani %214'lük bir artışımız var.
Son zamanlarda oldukça sık kullanılan uyuşturucuların başında gelen metamfetamin konusunda denetimlerin daha sıklaştığını vurgulayan Zülkif Dağlı şunları söyledi.
Sentetik ecza dediğimiz ilaç, yani bunların mamul edilmiş maddesi. Burada da geçen yıl 236 bin dolayında bir rakam iken 2022 yılında 800 bin rakamına ulaştığımızı görüyoruz yakalama adedi olarak. Burada da %239'luk bir artış var.